Şimdi seks.
Gökhan kardeşim girmiş.
Sen sen
Çoktan dilmiş.
Seksen milyonu aldık.
Gökhan dil götüye sok.
Bence sence?
Kısa zaman ben de
Sonra
sen çoktan pek amcık aldım.
on numara beş yıldız
sikiyorum. Gökhan kardeşim arkamdan sikiş
dediysen siyah harbi çok bir eder ama bilirsen.
sikiş
Siyah bir ederim bilirsen bana larımı bilirsen.
mo çek mo
Hani arıydı bana deydi ya felaket olmuş ya deydi burada kopuyoruz. dört yüz bin beş yüz bin olmuş burada kopuyoruz. Siyah bir tane yaparım bileyim sen. beş bini bulur. beş bin milyonu bulur yani rahat ol.
mo çekmek böyle bir kamera lazım.
İçin o da var.
Ben de
Göt yapayım ama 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 ama.
yeter amına koyayım. Neyse tekrar konuya gelince mo çek
dört daha devam edeceğim.
Tamam mı?
dört
mo mükemmel yani. Seviyoruz. Gökhan benim
Sen sayfa
beş bin milyon
tane mo indirmiş. Gökhan yar kurbağa eyvallah.
dönüyor. Kanka bir yakınlaştık. Gelsin.
Amına yolunu sikeyim.
arkadaşlar
Sen sayfayı kapat. Niye?
Çünkü
Bizim bakıyorumuz
rahat
vermiyor amına koyayım.
Fako Başkanı
Bana artı sekiz
hasta on
video
altmış.
namussuzluk etmiş bence sence?
bu böyle video alma böyle çevir zaman yol müziğini koymuşsun. Ulan ne yapıyorsun geldiyse gel ulan. Böyle ulan delikanlı oğlum lan. Fako Başkanı
Oğlan oğlu oğlan eyvallah.
Bir daha oğlancı atarsam oğlancı Texas mükemmel yani.
video sikerim. Oğlanı seni.
Bir bile kalmış. Eyvallah bize bacı harvadı sikim seni.
Gökhan
Yanlış yapmış bence sence?
artı Süleymaniye Meydanı da domalmış.
Ben bir acıdım amına koyayım. Kendi kendime acıdım. O ne dedim ulan? İnternet sayfa
Bizde
Bol seks, pompa bol.
çok yani.
özel slide
Gelsin.
Fortnite çekiyorum, Fortnite çekmiyorum, Fortnite çekiyorum, Fortnite çekmiyorum, Fortnite çek çek Fortnite.
mo çekmiyorum amına koyayım. Boş bitti artık.
Kapat baba yeter.